Müyesser eylesin inşallah. Evet. Peygamber Efendimizin hadislerinden birkaç hadisi şerif zikredelim. Ve kâlen Nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem: Accülül iftare ve ahhirü's suhur. Sadaka Resulullah. İftarı çabuk yapınız, sahuru geciktiriniz. Tabii bu hudutlar dahilinde. Öğlende de zikrettiğimiz gibi orucun üç farzı: niyet etmek kalben, evvel ve ahir vaktini bilmek, yemek içmek ve cinsi münasebetten uzak kalmak. Sahuru son dakikalara kadar uzatın. İftarı da tecil edin. Hemen ezan-ı Muhammedi okunur okunmaz orucunuzu sakın bozmayın. Açın. Akşam oldu mu oruç açılır. Evet. Ve kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem: Men vecede temren fel yuftir aleyhi ve men la fel yuftir alel ma'i fe innehu tahur. Sadaka Resulullah. Oruçlu olan kimse hurma ile, onu bulamazsa su ile iftar etsin. Çünkü su temizleyicidir. Ve kâlen Nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem: Men sâme Ramazâne imanen ve ihtisaben gufire lehu mâ tekaddeme min zenbih. Bir kimse Ramazan'ın faziletine inanarak ve mükafatını umarak oruç tutarsa geçmiş günahları bağışlanılır. Ve kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem: Nevmül abidi saimi ibadetün ve nefesühü tesbihun ve duaühü müstecabün ve amelühü mudaafün ve inne li külli şeyin baben ve babül ibadeti savm. Oruçlu kimsenin uykusu ibadet ve her nefesi tesbihtir ve duası müstecaptır ve ameli kat kattır. Ve her şeyin bir kapısı vardır, ibadetin kapısı da oruçtur.